Cointral 26 Ekim günlük kripto para bültenini sunar. Bitcoin'in dengelenme süreci sürüyor. Agresif bir yükselişin ardından fiyatın bu şekilde dinlenmesi normal karşılanmalıdır. Bitcoin'in pozitif görünümünde herhangi bir bozulma olmamakla beraber 12.850 dolar üzerinde kaldığı sürece kısa vadeli beklentilerin pozitif yönde sürmeye devam etmesi beklenebilir. Bitcoin'in içerisinde bulunduğu dengelenme bölgesi yaklaşık 450 dolar civarında bir farka sahiptir. Bu sebeple kanal içerisinde gerçekleşecek hareketlerin de sert olma ihtimali bulunuyor. Mevcut bölgede dengelenme süreci devam ettiği sürece altcoin'lerin pozitif etkilenmeye başlaması beklenebilir. Ancak dengelenme süreci yön konusunda net bir fikir vermez. Özellikle grafiğe çok daha kısa zamanlı dilimler içerisinde bakıldığında ne kadar sık olarak trend yönünün değiştiği de görülebilir. Bu sebeple yatay kanaldan çıkmasını beklemek ve hacmine dikkat etmek gerekir. Fiyatın 13.300 dolar üzerinde mevcut yükseliş trendine devam etmesi beklenirken 12.850 doların altında kısa süreli bir düşüş hareketi göstermesi muhtemeldir. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Ethereum da Bitcoin'e benzer şekilde dengelenme süreci içerisinde bulunuyor. Fiyatın 400 dolarla 418 dolar arasında hem aşağı hem yukarı yönlü hareketler gerçekleştirdiği görülüyor. Genel olarak pozitif görünüm devam ediyor. Fiyatın 418 dolar direnciyle yeşil trend çizgisinin kesişmesi sebebiyle bu bölgeden güçlü bir satış baskısıyla karşılaşması normaldir. Bunun dışında 400 dolar desteğinin de güçlü olması fiyatın kısa vadeli agresifliğini koruması için uygun bir altyapı sunuyor. 418 dolar üzerinde yumuşak bir taleple karşılaşması durumunda yeşil trend çizgisi sıradaki hedef olurken güçlü bir talep olması halinde ise yeşil trendin üzerinde sürecin daha da agresif hale gelmesi beklenebilir. Aksi durumda ise 400 dolar altında fiyatın yakın bölgedeki en ciddi desteği kırılmış olur. Bu sebeple mevcut yükseliş beklentisinin de sona erme ihtimali doğar. Ripple'ın mevcut bölgede 0.250 dolar, 0.260 dolar aralığında dengelendiği görülüyor. Hacim anlamında da sakin bir seyrin sürdüğü Ripple, diğer altcoin'ler gibi Bitcoin'in de yatay gidişatına uyum sağlıyor. Bunun dışında Ripple'ın mum görünümüne baktığımızda kısa vadeli görünümün belirsizlik içerdiği görülüyor. Ancak 0.247 dolar desteğinin üzerinde kalması fiyatın orta vadeli pozitif beklentileri için önemlidir. Bu sebeple genel görünümün halen pozitif bir seyir izlediği söylenebilir. Bitcoin'deki yatay görünümün devam etmesi halinde Ripple'ın 0.266 dolar direncine doğru talebe bağlı olarak yumuşak veya sert şekilde yükselmesi beklenebilir. Bunun dışında seviyeler arasındaki geniş boşluklar sebebiyle oynaklık tehlikesine karşı dikkatli olunmalıdır.
Litecoin'in benzerlerine kıyasla daha agresif bir yol haritası içerisinde olduğu söylenebilir. Dengelenme sürecini 54 dolar, 56 dolar arasında gerçekleştiren Litecoin, piyasa dengelenme sürecine giriş sağlarken 56 dolar direncinin üzerine çıkmayı başardı. Bu seviyenin üzerinde kalması, Litecoin'in potansiyel yükselişi için uygun bir altyapı sağlıyor. Buna rağmen grafikte görüldüğü üzere kısa vadeli bir düşüş ihtimali içeren ikili tepe formasyonu da mevcuttur. Bu formasyon 56 dolar desteğinin kırılmasıyla çalışmaya başlar ve 54 dolar desteğini hedef olarak belirler. Satış baskısının güçlü olması halinde ise daha aşağılara da gidebilir. Bu sebeple Litecoin'in 56 dolar seviyesinin üzerinde kalması sadece yükseliş altyapısı için değil, kısa vadedeki düşüş riskini bertaraf etmesi için de gereklidir. Günün önemli gelişmeleri. Bloomberg'in haberine göre PayPal, kripto para girişimi dahilinde BitGo şirketinde satın almayı planlıyor. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Cointral 26 Ekim günlük kripto para bültenini sundu.